Evet arkadaşlar, merhaba hepinize. Şimdi bugün sizlerle tam sayılarla çarpma ve bölme işlemini işleyeceğiz. Öncelikle bunların kurallarını belirtmem gerekiyor. İşaret çalışması dediğimiz olay. Artı ile artının çarpımı ne olur? Buna bir bakalım. Arkadaşlar artıyı dost, eksiği de düşman olarak belirleyebilirdik değil mi? Dostumun dostu benim dostumdur. Düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Dostumun düşmanı benim için düşmanımdır. Düşmanımın dostu değil mi arkadaşlar? Düşmanımın dostu benim için yine düşmandır. Yani şöyle söylemem gerekirse aynı işaretli sayıları çarparken sonucumuz pozitif oluyor. Zıt işaretli sayıları çarparken sonucumuz negatif oluyor. Bunu bir de işlemsel olarak görelim. Artı 2 ile artı 1'in çarpımı. Bakın önce işaret. Her zaman sloganımız bu. Neymiş? Önce işaret. Önce işaret dediğimiz için artı ile artının çarpımı artı 2. Eksi ile eksinin çarpımı yine artı ama sonucumuz 6. Artı ile eksinin çarpımı eksi, 1 ile 2'nin çarpımı 2. Eksi ile artının çarpımı eksi ve 3. Bölme işleminde de kural aynı arkadaşım. Artı ile artıyı çarptığım takdirde sonuç pozitif. Eksi ile çarptım dedim ya, özür dilerim. Böldüğüm takdirde sonuç pozitif. Eksi ile eksiyi böldüğümde yine pozitif. Artı eksiye bölersem negatif. Eksi artıya bölersem negatif. Tıpkı çarpmadaki gibi. Bakalım o zaman artı 20'yi artı 10'a bölüyorum. İşaretim pozitif ama 20'yi 10'a bölersem sonuç 2. Eksi eksiye bölüyorum. Sonuç yine pozitif. 10'u 5'e bölüyorum. 2. Artı ile eksiye bölüyorum. Sonuç eksi. 15'i 3'e bölüyorum. 5. Eksi artıya bölüyorum. Sonuç eksi. 20'yi 4'e bölüyorum. Sonuç 5. Ve geçiyoruz. Şimdi arkadaşım 3 tane işlem yan yanaysa, çarpma işlemi yan yanaysa sırayla yapabilirim bunları. Çarptım burayı. Eksi 4 işaretten dolayı bunları çarptım. Şimdi bu ikisini çarpıyorum. Eksi ile eksi çarpıyorum. Artı 20. 4 tane olursa ne yapabilirim? Öncelikle şu ikisini çarparım. Burası benim için ne olur? Artı 6. Sonra bu ikisini çarparım. Burası da artı 4 olur. Sonra bulduğum sonuçları birbiriyle çarparım. Artı 24 olur. Yine burada ikili ikili gidebilirim. Sırayla tek tek çarpabilirim. Az önce ikili grupladım. İsterseniz burada da sırayla çarpayım. Bu ikisini çarptım arkadaşım. Ne olur sonuç? Eksi 10. Eksi 10 ile artı 2'yi çarpıyorum. Eksi 20. Eksi 20 ile de artı 4'ü çarpıyorum. Sonuç benim için nedir? Eksi 80. İkili şekilde gruplayabilirdim. O takdirde ne olurdu? Bakın aynı şeyin çıkacağını görelim. Şu ikisini çarpardım.
Artı 8. Bu ikisini çarpardım. Eksi 10. Artı ile eksinin çarpımı sonuç eksi 8 kere 10 da 80 olur. Yani aynı sonucu bulduğumuzu görün istedim. Bakalım burada bu ikisini çarpacağım. Eksi 6. Ama arkadaşım aslında bu upuzun bir işlem bile olsa şurada bir sıfırı gördüğüm anda bunları hiç çarpmama gerek yok. Çünkü sıfır çarpmada yutan eleman haliyle bu işlemin sonucu mutlaka sıfır gelir. Şimdi bölme işlemini bazen bu şekilde de gösterebilir arkadaşlar bize. Yani nasıl? Bir kesir şeklinde. Örneğin burada ne yaparım? Artı eksiye bölerim. Sonuç eksi. 150'yi 3'e bölerim. Sonuç nedir? 50. Keza eksi eksiye bölüyorum artı. 100'ü 2'ye bölüyorum 50. Peki burada ne yapacağım şimdi sevgili arkadaşım? Önce payın sonucunu bulmam gerekiyor. Bulalım. Parantezden çıkaralım burayı. Eksi 5 olur. Eksi 20, eksi 5 ile ortak işaretler 5 sayıyı topladım. Eksi 25 buldum. Burası böyle eksi 5. Eksi eksiye bölersem artı 25'i 5'e bölersem 5. Burada da aynı şekilde arkadaşım payı bulacağım. Sonra paydayı bulacağım. Sonra birbirlerine böleceğim. Payı bulmaya çalışalım. 40. Parantezden çıkaralım artı 8. Paydayı bulmaya çalışalım. Burası eksi 6 diye çıkar. Burası da eksi 2. Peki şurası ne olur? Toplarsam 48 ama tabii ki işaretim pozitif. Paydam ne olur? Eksi 8. Artıyı eksiye bölersem sonuç eksi, şöyle geçeyim hatta oradan görünmeyebilir. Sonuç eksi 48, 8'e bölersem sonuç 6. Eksi 6. Şimdi arkadaşlar bunları bildiğime göre artık işlem önceliğine geçebilirim. İşlem önceliğinde sıralamam her zaman şu şekildedir. Öncelikle üslü ifadenin değerini bulurum bir işlemde eğer varsa. Sonrasında parantez içinin cevabını bulmaya çalışırım. Parantez içinden sonra çarpma bölmeye geçerim. Sonrasında toplama çıkarmaya göre yaparım. Yani bu sıra asla bozulmaz arkadaşım. Mesela üslü ifade yoksa parantezden başlarım. Parantez yoksa çarpma bölme. Hepsi varsa dediğim gibi üslü, parantez, çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. Ama aynı işlem önceliğine sahip olan durumlarda en soldan başlanır diyoruz. Bununla ilgili detaylı örnekler birazdan vereceğim. Evet, şimdi başlıyorum örneklerime. Ne yapmışım burada? Eksi 2 çarpı artı 3 artı artı 4. Bakıyorum bir çarpma var, bir toplama. İşlem önceliğimi hatırlayalım. Bu olan durumlardan çarpmanın işlem önceliği vardır. Çarpıyorum eksi 6 artı artı 4. Bu işlemin sonucu da nedir arkadaşlar? Parantezden çıkarmadan da cevap veririm. Eksi 2. Çünkü güçlü olan kazanırdı, hatırlayın. Bu bölmenin sonucu nedir? Eksi 2 artı artı 1. Toplarsam bunları yine sonucumu ne bulurum? Negatif eksi 1. Bakıyorum burada çarpma var, parantez içi var bir de değil mi? O zaman işlem önceliğim parantez içinde. Öncelikle bu parantez içinin sonucunu bulurum. Şunu burada halletmeye çalışayım. Eksi 2, bu minik parantezi yok ediyorum. Artı 3. Hala büyük bir parantezin içindeyim ve artı 4'üm var. Şimdi şu parantezin sonucunu bulalım. Eksi 2 artı 3'ün yanıtı nedir arkadaşım? Eksi 2 artı 3'ün yanıtı artı 1'dir. Bir de önünde artı 4 var. Artık çarpabilirim. Artı 1 artı 4'ten Yani çarpımından artı 4 gelir. Şimdi bakıyorum burada bir parantez içim var. Yine toplamam var. O zaman işlem önceliğim parantez içi. Bunu farklı bir renkle yazayım arkadaşlar, karıştırmayalım. Parantez içinin içinde de çıkarma ve çarpma var. Öncelikle neyi yapmak durumundayım? Tabii ki çarpmayı yapmak durumundayım. Burası ama aynı renk oldu. Bunu bırakalım. Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi 14. Öncelikle bunu çarptım değil mi? Eksi 14, eksi, eksi 4. Hala bir parantezin içindeyim ve diğerini de aynen yazdım. Şimdi şu parantezi biraz düzenleyeyim. Bakın yazdım yine parantezimi. Detaylı yazarsanız arkadaşlar öğrenme aşamasında karıştırma olasılığınız düşer. Eksi ile eksiyi çarpıyorum. Artı 14 ve kapattım parantezimi. Yine artı 3'üm devam ediyor. Sonra eksi 4 artı 14'ten burası ne gelir? 10. 10 çarpı 3. Sonuç nedir? 30. Ha, çarpı 3 değilmiş, özür dilerim şurası. 10 artı 3. O zaman burası ne olur? 13. Şimdi bakıyorum burada bir işlem önceliği sıralamama dikkat etmem gerekiyor. Bölme var ama parantez içindeki işlemi öncelikle yapmam gerekiyor. Parantez içindeki işlemin sonucu eksi 9 bölü eksi 3. Burası nedir? Eksi eksiye bölersem artı 3. Bakıyorum şimdi şu işlemi yapayım. Önceliğim tabii ki parantez içi. Eksi 3, eksi ile eksi çarptım. Artı 7. Hala parantezdeyim. Eksi, eksi 5. Buradan ne gelecek bana? İlk parantezimin içi artı 4, eksi, eksi 5. O da nedir? Parantezi kaldırayım. Bu artı 4 diye kalkar. Bunu çarptım. Artı 5. Sonuç nedir? Artı 9. Şimdi sevgili arkadaşlar yukarıdaki çarpma işlemimi yapayım öncelikle. Çünkü çıkarma var, çarpma var. Hemen burayı çarpıyorum. Ne geliyor? Artı 10, eksi, eksi 4. Parantezleri kaldırayım. Burası eksi 4 çarptım. Artı 10 ve cevabım ne olur? Artı 6. Toplama var, bölme var. Hemen bölmeyi yapmalıyım. İşlem önceliğine o sahip. Burası eksi 3 oldu. Artı 5. Şimdi şu minik parantezden kurtulayım. 5 çarptım. Eksi 3. 5 eksi 3 de nedir? 2. Şimdi sevgili arkadaşlar bölme var, çarpma var. İkisinin de işlem önceliği aynı mı? Buna hemen yıldız koyuyorum. İşlem önceliği aynı olan durumlarda nereden başlarım dedim. İlk notumu hatırlayın. En soldan. En soldaki ne burada? Bölme. Öyleyse bölüyorum. Böldüm bunları. Eksi eksiye böldüm. Artı 15'i 3'e böldüm 5. Çarpı gerisini aynen yazıyorum. Eksi 2. Artı ile eksiyi çarpıyorum. Sonuç eksi 5 kere 2'den sonuç 10. Şimdi buradayım. Çıkarma ve bölme var. İşlem önceliğim bölmenin tabii ki. 14'ü 2'ye bölüyorum 7. Önümdeki işaret eksi, bir de kendinden eksi 3 var. Eksi 3 eksi 7'nin cevabı nedir? Ortak işaretler verilip sayılar toplanır. Eksi 10. Burada işleme bakıyorum. Toplama ve çarpma söz konusu. Öncelikle çarpma yapıyorum. Burası ne oluyor benim için? Eksi 20.
Artımız var. Bir de eksi 5'imiz var. Bakın burada göstereyim. Eksi 5 artı eksi 20. Nasıl çıkacak bu arkadaşım parantezden? Çarpıyorum. Eksi 20. Sonuç nedir? İkisi aynı işaretli. Ortak işaret verip sayılar toplanır. Eksi 25. Şimdi A eksi 2, B artı 3, C de eksi 1'miş. O zaman bu işlemin sonucunu soruyor. Yazalım yerine A'nın cevabını şöyle, yani A'nın eşitini diyelim. Eksi 2'yi parantezde yazıyorum. Parantezde yazdım. Sonrasında eksi B kim? Artı 3 çarpı C kim? Eksi 1. Evet, güzel, devam edelim. İşlem önceliğimden dolayı çarpmayı yapıyorum. Eksi 3, eksi, eksi 2. Sonra burası nasıl parantezden çıkar? Eksi 2 çarptım artı 3. Cevap nedir? Artı 1. Şimdi de B'yi yazalım. B'yi yazalım. Farklı kalemle yapalım bunu. B'miz neydi bizim için? Artı 3 artı A kim? Eksi 2 çarpı eksi 1. İşlem önceliğimiz tabii ki çarpma. Çarptım bunu, artı 2 oldu. Artı artı 3. Evet, direkt toplayayım isterseniz. Nedir cevap? Artı 5. B çarpı C demiş. B kimdi? B kimdi bizim için? Artı 3 çarpı C eksi 1 eksi eksi 2. Şimdi işlem önceliğinden dolayı çarpmayı yapıyorum. Burası eksi 3, eksi eksi 2. Şimdi parantezleri kaldıralım. İlkimiz zaten eksi 3. Bunu çarptım artı 2. Cevap nedir? Eksi 1. Şimdi arkadaşım tekrar baktım soruya. Bölme gördüm, çıkarma gördüm, bölme gördüm. İşlem önceliklerim nedir? Önce bölmeleri halletmem gerekiyor şöyle. 63'ü eksi 9'a bölüyorum. İşaret olarak eksi 63'ün 9'a bölümü ise 7. Eksi 7. Arada bir eksimiz var değil mi? 18'i 3'e bölersem, 18'i 6'ya bölersem cevap nedir? 3. Bakın ben yine hep cevabı söylüyorum. Yani beni dinleseniz cevabı zaten söyleyeceksiniz otomatikman bulmadan. Eksi 7 eksi 3 nedir? Eksi 10. Şimdi bakıyorum burada parantez içi ve bölmem söz konusu. Tabii ki işlem önceliğim parantez içidir. Parantez içi ise eksi 24. Buradaki çarpmayı yapıyorum parantez içindeki öncelikle. Bunu 5 gibi de düşünebilirsiniz. Eksi 5 olarak da düşünebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz artık. Az öncekinde hep böyle 5 gibi düşünüp yapmıştım. Bu sefer işaretiyle beraber çarpayım isterseniz. Eksi 5 ile eksi 2'yi çarparsam ne olur? Artı 10 olur. Daha pratik. Yani bir kez daha işaretle uğraşmamış olursunuz. Bakın tekrar söylüyorum. Eksi 5 ile eksi 2'yi çarptım gibi düşünün. Artı 10 bölü eksi 7. İlk parantezimin cevabı ne olur? Eksi 24 artı 10'dan. Eksi 14 bölü eksi 7. Eksi eksiye bölüyorum. Artı 14'ü 7'ye bölüyorum. 2.
Şimdi geldim bu soruya. Parantez içim var, bölmem var, çıkarma var. Tabii işlem önceliğim parantez içi. Parantez içinde de bazı işlemler söz konusu. Çıkarma, çarpma, çarpma. Ne yaparım? Ben öncelikle şunları çarparım. 4 kere 2, 8. Arada eksimiz var. Eksi 3'ümüz var. Artıyı yine hizasında koydum. Sonra yine bu çarpmayı yaparım. Cevap nedir? Eksi 3. Bakın gerisine dokunmuyorum. Aşama aşama gitmekte fayda var öğrenme aşamasında. Sonra şu parantezin içini bir cevaplayalım. Nedir burası? Eksi 3. Eksi 8 çarptım. Tekrar eksi 3. Gerisini de aynen yazıyorum bakın. Eksi 15 bölü eksi 3. Şimdi bakıyorum bu büyük parantezimin içinde ne bulurum? Hepsi aynı takımda. O zaman eksi takımındalar hepsi. Sayıları ne yaparım? Toplarım. 3, 8 daha 11, 3 daha 14. Eksi, eksi 15 bölü eksi 3. Artık şu bölme işlemimi yapabilirim. Bölme işlemini yaparsam ne gelir arkadaşım? Buradan bana artı 5 gelir. Eksi, eksi 14. Parantezleri kaldıralım mı? Eksi 14 çarpıyorum. Eksi 5. Bunun parantezini kaldırmadım. Yok sayalım. Eksi 14 eksi 5'in sonucu da nedir? Eksi 19. Şimdi buradaki işlemimi yapayım arkadaşım. Bölme var, çarpma var. Böldüm bunları birbirine. Eksi 25. Eksi, şu ikisini de çarptım. Eksi 8. Şimdi parantezleri kaldırıyorum. Eksi 25 artı 8. Buradan da işleme girerse, şöyle yapayım da karışmasın yan tarafla. Güçlü olan kazanacak. Eksi 25'ten 8 çıktı. 17. Şimdi arkadaşlar biraz daha uzun bir soru bizi bekliyor. Bakıyorum. Büyük bir parantez var, eksi var, çarpım, tekrar parantez. Öncelikle parantezin içlerini halletmemiz gerekiyor tabii ki. Eksi 48'i <clears throat> bu parantezin içini hallederken bölmemiz var, çıkarmamız var. Öncelikle şunu bölelim. Parantezimi açıyorum, bakın dikkat edin. Eksi 48'i 6'ya bölüyorum 8. Eksi, eksi 4. Eksi diyorum. 3 çarpı diyorum. Şu parantezimi yapmaya çalışayım. Bu iki çarpmayı gerçekleştirebilirim. Eksi 2, eksi 5. Bakıyorum şimdi burada ne gelir bana? Paranteze, şu minik parantezi kaldırayım. Artı 4. Hop. Sonra burası eksi 3 çarpı. Şu parantezin sonucunu bulabilirim. Nedir? Eksi 7. Peki bu işlemin sonucu nedir? Artık küçük paranteze geçebilirim. Eksi 4. <clears throat> Eksi 3 çarpı eksi 7. Sonra şuradaki çarpma işlemini yapayım arkadaşım. Bunları çarptım. Eksi 21, eksi, eksi 4. Parantezi kullanayım. Eksi 4, eksi ile eksiyi çarptım. Artı 21. O zaman sonuç ne olur? Güçlü olan kazanır. 21'den de 4 çıkarsa ne kalır? 17.
Bakın şunu şöyle düşünebilirdik şu aşamadan sonra. Bakın şuradan sonra. Direkt sanki eksi 3 ile eksi 7'yi çarpıyormuş gibi düşünebilirdiniz. O zaman şöyle devam ederdi olay. Eksi 4 olurdu. Eksi 3 ile eksi 7'nin çarpımından artı 21 olurdu. Yine sonucum artı 17 gelirdi. Tekrar bir işlemim daha var arkadaşım. Bakıyorum upuzun bir işlem önceliği sorusu. Öncelikle şu eksi 5 için henüz yapabileceğimiz bir şey yok. Şu büyük parantezin içini halletmemiz gerekiyor. Büyük parantezin içinde de bölme var, çarpma var, çarpma var. Bunları gerçekleştirelim. Böldüm. Burası eksi 5 geldi. Eksi. Bunları çarptım. Eksi 8 geldi. Eksi. Bunları çarptım. 12 oldu. Şimdi eksi 5'i aynen yazdım. Şu küçük parantezleri bir kaldıralım. Çarptım artı 8. Bir de eksi 12. Şimdi burada <clears throat> şu çıkarmayı biraz daha belirginleştireyim. Artı, eksi ve <clears throat> artı var. Sonra şöyle yapalım arkadaşım. Eksi nasıl yapardık burayı? Önce şu ikisini işleme sokabilirdik değil mi? Burası ne olur? Artı 3. Artı 3 ile eksi 12'yi tekrar işleme sokabilirdik. Eksi 9 olur. Artı küçük parantez kullanabilirim. Eksi eksi 5. Ne yapıyorum? Parantezleri kaldıralım. Eksi 5 çarptım artı 9. Sonuç nedir? Artı 4. Bir de arkadaşlar sayı doğrusuyla bu işlemi yapabilirim. Şimdi demiş ki çizgiler arası mesafeler eşit demiş. <clears throat> Şimdi bakıyorum 0'dan 6'ya kadar şu mesafe eşitse buraya gelecek sayı o zaman eksi 3'tür. 0'dan 9'a kadar bu mesafe eşitse 3 ve 6'dır buraya gelecek sayılarım. Tabii ki işaretim nedir? Artı. K eksi MK bölüm demiş burada. Yerine yazalım. K'nın değeri eksi 3. Eksi M'nin değeri nedir? M artı 6 bölü tekrar K demiş. K nedir? Eksi 3. Artık işlem önceliği sorusu. Şunları böldüğümde ne geliyor? Eksi 2 eksi eksi 3. Peki buradan ne gelecek sonuç? Eksi 3 çarptım artı 2. Sonuç nedir? Eksi 1. L çarpı M diyor. <clears throat> L. L'miz kim? Artı 3 çarpı M'miz artı 6 eksi eksi 3. Çarpıyorum buraya. Artı 18 eksi eksi 3. İşleme parantezi kaldırarak devam ettiriyorum. Artı 18 artı 3'ten artı 21.